Ne? Hiç halim yok. Şansıma biraz hasta oldum gibi. Oh. Güzel challenge. Cin düğününe gidip çarpılmış gibi. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de hiç iyi değil. Neden iyi değilim? Geldi o gün çattı bir yerlerimize. Şimdi evet, evi toplama aşamasına başladık. Evimi yaptırıyorum serisinin ikinci videosu olacak bu. Şimdi evi boşaltıyoruz. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bir haftadır köpek gibi hiçbir şekilde spora gitmedim. Sadece işte video stoğu yapıyorum, işbirliklerimi halletmeye çalışıyorum. Bu evi yaptırırkenki süreci de daha rahat YouTube'a videolaştırabilmek adına. O yüzden aşırı derecede yorgunum ve vücut direncim tamamıyla düşmüş durumda. Şu an böyle aşırı enerjik bir şekilde bunu yaptığımı düşünmeyin. O yüzden bu enerjim size yansırsa lütfen kusura bakmayın. Ya da bakın, İyi niyetinizde kalmış. İnsan biraz anlayışlı olur. Evet, şimdi ne yapacağız? Şimdi evi toplayacağız. Şöyle toplayacağız. Şu mutfak dolaplarının içerisindeki her şey kolilenecek. Yukarıdaki kıyafetlerin hepsi poşetlenip banyolara koyulacak. Banyoları şu an yaptırmıyorum. Banyoları şu an yaptırmamamın sebebi ise bu. Çünkü eşyaları depolayabileceğim ve e, bir yere götürebileceğim bir alanım yok. O yüzden şu an <clears throat> ilk olarak evin içini büyük kısmı yaptırmak istiyorum. Eşyaları yaptırırken de banyolara tıkmak istiyorum. Şimdi bugün sizle beraber onları tıkacağız. İşte eksikleri, fazlalık, fazlalıkları, eksikleri tespit edeceğiz. Fazlalıkları ayıklayacağız falan filan derken bir sürece giriyoruz. Bakalım. Öncelikle şöyle göstereyim. Mesela bir sürü bunları biliyorsunuz daha önce ayıklamıştık ama ayıklanması gerekiyor ki cidden çoğunu kullanmıyorum. En azından ihtiyacı olan birisi kullansın istiyorum. Ben bu kadar fazla eşya kullanan bir insan zaten değilim. Ama annem maalesef, sağ olsun anneciğim maalesef böyle, sanki böyle ülkenin çatal bıçak rezervinde bir problem olmuş gibi her şeyi, tüm ülkenin çatal bıçak ihtiyacını buraya getirmiş. Buraya bakmıyorum bile, burası cin düğününden hallice. Buraya da asla bakmıyorum gibi. Bu arada dipnot olarak şunu da sokuşturayım araya. Ee, ev turu, evin şu anki halinin turunu çekeceğim bu videodan sonra. İlk onu paylaşacağım. Ondan sonra da işte evin en son haline doğru giden videolarımız olacak. O süreçte giden videolarımız olacak. Cümleye bak. Ondan sonra da evin son halini paylaşarak yeni bir ev turu videosu gelecek. Bunu da buradan söyleyeyim. Maya e, sağ olsun bana yardıma geldi. Şimdi Mayam nerede başlayalım biliyor musun? Bence bunları teker teker aynen koyalım.
Şunların hepsini koyalım.
Mesela ayıklayalım. Bunları kullanacağım.
Ama bunları zaten kullanacağım yani.
Tamam, başka hiçbir tabak, zaten şunları falan kullanacağız bir de. Siyahlardan başka bardak veya şey bardak diyorum. Tabak gördüğümüz anda direkt verelim. Mesela şu şeyleri, shaker'ları atalım. Çok fazla var bunlar. Bunları da verelim.
Bu şeyin makinenin şeyi, neydi adı? Bunu aldım ama hiçbir şekilde kullanamadım. Şu makinesiyle ayrı bir getireyim efendim. Şimdi bu tabakları, tabakları buraya koyduk. Ee, şu beyaz olanları kullanırım diye üstüne koydum. Bunlar şimdi toplanacak. Ee, banyoya sıkıştırılacak. Birinci banyoya. Ondan sonra bu makineler, makineleri de şöyle bir koli yaptık. Bu arada bence bu kurt kartonlar bana bir koliler bize yetmeyecek. O yüzden yeni ekstradan almamız gerekiyor. Bunları da, camları da ayrı bir kutuya yaptıktan sonra eğer sığar ise aslında mutfak bölümümüz bitmiş oluyor. Evet, dolaplarımızın hepsi boşaldı. Bu dolaplar bu arada gidecek. Bunlar kullanılmayacak çünkü biraz malzemesi kötüymüş. O yüzden bunları kullanmıyoruz yeni evde. Ee, yenileri gelecek, onları yapacağız. Çok kullanışsız zaten, malzemesinden de anlayabilirsiniz. Bu arada evi yaptırma isteğimin en büyük sebeplerinden bir tanesi evim çok güzel. Fakat çok kullanışsız. Yani ev turunda e, ayrıntılı bir şekilde size bahsedeceğim nelerden çok rahatsız olduğumu. Onların hepsinin düzeltilmesi gerekiyor. Çünkü ne kadar güzel ve güzel bir evim var ama hiç kullanışlı değil. Yani bu ne demek oluyor? Ne evi güzel bir şekilde bir şekilde kullanabiliyorum. Ne böyle güzel istediğim gibi dekore edebiliyorum. Ne de doğru kullanılmadığından dolayı yapılırken e, odaları dediğim konumlandırmayı yapamıyorum. Yani mesela bazı odalar var mesela. Sadece şey var. E, bir tane masa var, bir tane çal- bir çalışma masası, bir de şey var, sandalyem var. Ama salonla neredeyse aynı büyüklükte. Yani o kadar gereksiz ki. Çünkü yapılırken sanki böyle hadi bu da böyle olsun diyerek yapılmış bir Laz müteahhit tarafından <laughs> yapılmış gibi bir ev. O yüzden içine illaki girilmesi gerekiyor. Çünkü benim binamın e, yan tarafları, yani yan cepheleri normal loft olmayan daireler. Ortası ise loft daire olarak tasarlanmış. Yani şu an benim dairem iki katı da işgal ediyor aslında. Yani benim şuradaki duvar da birinci kat şurası, ikinci kat şurası. Yani iki evi de görüyor aslında. Fakat loft daire dersin, çok güzel dersin, Anadolu yakasında bir de hiç kullanışlı değil. Yani ev turunda neyse e, ayrıntılı anlatacağım size. O günü iyi ki yaptırıyorsunuz zaten diyeceksiniz. Yani o yüzden kanka da böyle bir dönemde, e, bu kadar sıkışık bir dönemde böyle bir şey kalkışmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi daha verimli kullanabilmek. Yani kullanamıyorum, hiçbir şey kullanılmıyor. Sizin tabii gördüğünüz kısım, benim gösterdiğim kısım çok daha böyle kullanışlı, güzel, cozy bir ev ama aslında öyle değil. Kadehleri de şöyle, başka çare bulamadık çünkü buraya sığmadı. Şöyle çarşafın içerisine diziyoruz. Böyle kapatacağız. Artık bunu da, bunu tezgahın altına koyabiliriz aslında. Tezgahın altında kimse ellemez. Maalesef mac and cheese'lerimi Şuralara depolayacağım çünkü başka alanım yok. Bunların kalması gerekiyor çünkü. Şimdi geldik en önemli yere. Ben bu arada tencerelerimi yenileyeceğim çünkü şöyle anlatayım. Göstererek. Bak böyle artık içi çizildi. Leş gibi bir şey oldu. Burada evet evde yemek yapmıyorum, artık yapmak istiyorum işte. Çünkü dışarıdan yemek istemiyorum. Kendim ben normalde haftalık yemeklerimi evde yaparım ve o, o şekilde beslenirim. Dışarıdan beslenebiliyorum sadece. Başka hiçbir şey yapamıyorum çünkü düzenim yok. Mutfakta alan yok. Gereksiz incik cincik ne varsa bıktım artık. Biz ne yapalım biliyor musun? Tencereleri verelim eğer alacak biri varsa. Eğer almak istemiyorlarsa da aynen e, artık atarız, yapacak bir şey yok. Yenilememiz gerekiyor. Şimdi bunları ayıkladık. Şu düdüklüyü de atacağım. Bunları Maya alacak. Maya'ya vereceğiz çünkü o kullanabilir yani ben kullanamadım. Çünkü onlar aslında çok yeni. Sadece ben iyi bakamadım. Maya bir bakmayı deneyecek. Kullanabilirse kullanacak, o götürecek. Bu tavamızı da atacağız. İçleri çizilmiş, iğrenç iğrenç.
Güzelmiş.
Ama hah, almak istiyorsan al. Evet, şimdi geldik şeye, çekmece bölümümüze. Bu bıçağı yeni aldım. Bıçak kalabilir.
Hmm.
Takımını da yenileme taraftarıyım. Çünkü neredeyse dört sene olacak. dört senedir bana hizmet ediyorlar. Bunu da bence kullanacak biri varsa temizlesin, yıkasın. Yani eğer zaten temizler ama. Onları da verelim. Şu tahta şeyleri e, kullanırlar, belki kafeye götürelim. Tahta kaşıklarımızı da yenileyelim. Onları da atalım. Bunlar artık kullanılmaz.
Bıçakları da değil mi?
Başkasına vermek olmaz. Boşaldı. Ee, burada ıvır zıvır ne varsa var ve bunların çoğunu şey yapmak istiyorum. E, atmak istiyorum. Bir kere şunları verelim. Kullanmak isteyen varsa kullansın. Ben mutfak gereçlerinin hepsini yenilemek taraftarıyım. Çünkü çok az ve temiz olsun istiyorum. O yüzden veriyorum yani. Şimdi ilk gösteriyorum. Ondan sonra kapatmak durumunda kalıyorum. Çünkü Maya'ya yardım etmem gerekiyor. O yüzden anlatmak adına size şey yapıyorum. Bu çekmeceyi de boşalttık. Boşaldı. Sadece kendime aslında başlayana kadar iki tane çatal, iki tane kaşık bıraktım. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi burada çok fazla eski erzaktır, o sudur, bu sudur. Böyle şişler falan bile var yani. Bunların da bu arada çoğunun tarihi geçti. O yüzden atılacak. Ee, şurada böyle şeyler falan var. Bunu da bir marka göndermiştim bana. Tahta kaşıklar falan. Çok güzel, kullanışlı ama bunu da kafeye götürürüz artık. Şimdiden bu kadar bir çöpümüz çıktı. Bunlar kullanılmayacaklar. Şu ayırdıklarımız da işte Maya pazara kadar gelip bunları alacak. Başka da bir şey kalmadı. Şimdi birazdan baharatlarımız var. Onları ayıklayacağız. Bir de burası var. Şurayı da bitirdik. Onu da göstereyim. Mikrodalga vardı. Mikrodalgayı da buraya koydum. Yani mutfak kısmı aslında bitmek üzere. Sadece şunun altında da böyle şeyler var. İşte tornavidalar falan. Onu da çıkarıp içini boşaltmam gerekiyor. Ben işe koyulayım.
Ölüyorum. Ölüyorum yani. Of. Evet efendim, şimdi en ağır, en gıcık, en pislik, en cinli olaya geldik. Kıyafetlerimi ayıklayacağız. Bir de şunlar var.
Ayıklamıştık, bir daha ayıklayacağız.
Aynen öyle, aynen öyle. Ve nasıl yapacağım bilmiyorum. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bir de şunlar var, ayakkabılar var. Biz bunları nasıl yapacağız ya?
İşte ayakkabılarını önce bir ayırsan, hangilerini yanına alacaksın.
Ya iki üç tane alırım zaten. Sadece eventler için de bir tane böyle güzel bir ayakkabı alırım. Bir kısmı da bundan aşağıda değil mi?
Evet.
Şunu alırım. Bunu bir alalım. Sonracığıma aşağıda leg day ayakkabılarım var. Ha, buradaymış. Bunu alırım. Bu Converse'leri alırım.
Hepsini mi alıyorsun ya?
Üç tane aldım. Daha bir şey giymeyeyim mi ya? Yalın ayak gideyim. Şey, eventlere, spora falan istersen. Terlikle. Şunu falan alayım. Başka ne alabilirim? Aa, bilemedim ki ya. Tamam hadi madem bu kadar almış olayım. Bunları da toplayalım. Ne yapayım? Gel. Şimdi e, bir de bu top işte fazlalıkları ayıklayacağız. Ve de aynı zamanda işte muhafaza etmek istediğimiz banyoyu koyacağız derken bir de kendime üç haftalık valiz yapmam gerekiyor. Ve bu valizin içerisinde e, gideceğim seyahatler, e, eventler, sporum, normal sosyal hayatım, artık her ne boksa hepsini içeren bir valiz olması gerekiyor ve büyük bir valizim yok. O yüzden çok net parçalar, yıkayıp yıkayıp giyebileceğim şeyler almak istiyorum ki benim için daha kolay olsun. Çünkü o süre içerisinde şeyde kalacağım. Eve gel git yapacağım bici beslemek için. Fakat sürekli e, o civa, civar yerlerde olacağım ama valizle olacağım. Ve taşımak zorunda olduğum için de bana daha fazla zorluk çıkarmasın açıkçası. Valiz için ilk bunu aldım yanıma. Sonra uzun kol olarak şunu alabilirim. Sonra bir event falan olur diye şu gömleği alırım. Tişört bakalım ne alabilirim? Bunu hayır. Şu hayır. Bunu alalım. Tişört. Sonracığıma bunu alabiliriz. Kendime mevsim salatası söyledim. Tavuk suyu çorba. Bunu da sağ olsunlar çiğ köfte göndermişler yanına. Sarımsak soslu ve sirkeli. Biraz iyi gelsin diye. Şimdi ara verdik. Yemek yiyeceğim. Yemekten sonra da işte valizin geri kalanını halledeceğim. Ee, Maya şu an toparlanacak olanları toparlıyor. Banyoya koyulacak olanları onları toparlayacağım. Burada sürekli burnum akıyor, kusura bakmayın. Ee, Geriye kalan ceketleri toparlamak kalıyor. Bir de yatağın altı var. Onu düzenlememiz gerekiyor. Büyük eşyaları ise şeye bırakıyorum. İşte pazartesi olacağı için pazar akşamı falan. Sadece üzerlerini bir yere toplayıp işte muşamba gibi bir şey çözmeye çalışacağım. Onun üzerine onu örteceğim. O kadar. Canım çıktı ama tabii ki de benden çok e, yavrum bir tane Maya'mın canı çıktı. Şimdi yalan yok. Tüm odayı, her şeyi ayıkladık. Verilecekleri, atılacakları, her şeyi ayıkladık. Odamın halini görmek ister misin? Benim odam genişmiş ya. Allah aşkına şu odayı bu şekilde yaparken biriniz de yazmadınız, çok sıkılacaksın. Mal mal gene kararlar vermişim hayatımla alakalı. Aa bak ne hale geldi şu. Göçtü. Asla yaptırmayın bundan ya. Anlatacağım ev turunda, ayrıntılı anlatacağım. Neyse bunların hepsini boşalttık. Poşetlere doldurduk. Bu yandaki banyoya gidiyor. Şu kısımdaki tüm ceketleri veya şuraları falan her yeri boşalttık. Ayakkabılar burada. Bunlar arkadaşımın eşyaları alıp götürülecek. Ee, şunlar, e, şunları Maya'ya ayırdık. Maya götürecek eşine. Bunlar da şey, e, benim burada kalacak olan kıyafetlerim. Valizimi de hazırladık. Sadece kapatması kaldı. Bunlar da boxerlar, çoraplar falan filan derken. Okey. Umarım ne olacak? Maya şu an şeye aşırı takıldı. Şu poşetler şuraya sığmayacak diyor. Buraya sığmayacak diyor. Bir kere üst üste dike dike ben onları buraya kadar şey yaparım. Şunu bir kapattım mı mis tamam işte.
Ama tek başına yapacaksın işte ben.
Yaparım canım, ne olacak? Şunun üzerine de koyarız. Bitti gitti işte. Mutfak bitti, oda bitti. Benim çalışma odam kaldı. Orası çok az kaldı. Ee, şimdi mikrodalga var. Benim mikrodalgayı yenilemem gerekiyor zaten. Bu şu kullanamayacağım. Mutfağın rengine de uymayacak. O yüzden bunu Maya'ya vereceğim.
Televizyon.
<laughs> Bunlar da senin miydi? Bizim değil mi bunlar?
Yok bu onlar benim, bunlar değil.
Bunlar benim, ayırmışız. Bunları Maya'ya göndereceğiz. Anneciğim kusura bakma, <laughs> zeytin bu kadar fazla gönderme dedim. Ee, burada ise e, neyimizi vereceğiz? Bunu vereceğiz. Ondan sonra canım. Ha, televizyon var. Bu televizyonu kullanmıyorum. O yüzden Maya'nın düğün hediyesi olarak aynı zamanda televizyonu ona vereceğim. Çünkü normalde içeride bir tane televizyonum var benim, yeterli benim için. Başka şunlar gidecek. Bunların üzerine dediğim gibi muşamba falan filan sereceğim. Buzdolabını ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Bir de burası boşaltılacak. Başka bir şeyimiz kalmadı aslında. Ah, yes. Çalışma masası kaldı be. Şu tabloları falan alacağım. Bunları fotoğraf çekimi yaptıktan sonra.
Sandalyenin, sandalye diyorum. Sehpanın camını çıkardık. Sehpayı şöyle diktik. Sehpa da gidiyor. Bunlar da artık ben pazara kadar burada olacağım için kalacak. Pazar günü artık bunları toplayıp şey yaparım. Birazdan yukarıdaki yatağın altına e, yapacağız. Şu tablolar toplanacak. Aynayı da bilmiyorum nereye koyacağım. Bir şekilde bir e, konumlama yaparım. Merhabalar. Merhabalar. Dur müziği kısayım. Evet. Şimdi konserden geldim. Ee, Sercan sağ olsun Berkay'ın konserine davet etmişti. Oraya gittim. Oradan geldim. Erken çıkacağım. Eşyaları toplayacağım diye. Evet, şimdi artık son aşamaları yapıyoruz. Ee, bu arada bu normal çektiğimiz ilk videodan bir gün sonrası oluyor. Sabaha doğru da şey, öğlene doğru da size şey çektim. Öğleden sonraya doğru pardon, işte ev turunu çektim. Onu da hallettim. Şimdi evin artık son aşamaları kaldı. Her şeyi paketleyip ee, tuvaletlere koyacağım. Sadece işte koltuk kalır. Onu da artık yarın işçiler halleder diye düşünüyorum. Bu arada her şeyi çok ayrıntılı videolayamayabilirim. Çünkü tek başımayım ve hastayım hala. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Var ya, hiçbir şey çekemedim. Çok yorgunum. Saat sabahın beşi. Anca bitirebildim. Şöyle. Şunlar valizlerim. Şimdi burada yatacağım. Sabah bunları buraya halledeceğim. Sonra onlar paketlemelerini yapacaklar. Burası da böyle. Burayı da e, paketleyecekler falan. Şurayla işleri var zaten ilki. Artık yaptıkça bunları böyle şey yaparlar, çekirler. Şuradan şuraya çeker, çekerler. Al, konuşamıyorum, kafayı yiyeceğim. Tüm eşyaları da açılmayacak ama şöyle o güzelim banyo böyle bir hal aldı. Yani görüyorsunuz, görünmüyor bile. Televizyonu falan şuraya koydum işte. Bakalım. Buzdolabını boşalttım. Buzdolabında çok fazla böyle şey vardı işte. Yani daha bozulmamış mis gibi şeyler var. Dedim yani niye çöpe gitsin? İnsanın içi acıyor abi. O kadar emek emek alıyorsun. Ya bir şey bir kursaktan geçmeyince insanın canı acıyor yani. Arkadaşlarımı çağırdım. Allah'tan geldiler onlar da. Topladılar gittiler hepsini. Hepsini de onlara verdim. İyi oldu. O da aradan çıkmış oldu. İyi hissettirdi. Almadım daha çünkü burayla şu an işleri en son işleri olacak. Artık onu alacaklarını da atarlar ya da bir yerlere saklarlar. Bu banyomuz da bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Şu eşyaları da duşun içine koydum, sıkıştırdım. Tuvaleti daha kapatmadım. E çünkü sabaha kadar tuvaletim gelirdi. Bunları işte sabah giderken üst üste klozetin üzerine koyar, çıkar giderim. Yatak odamız da böyle. Hiçbir şey kalmadı. Evet, bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Benim için çok yorucu bir video oldu. Gerçekten çok zor bir süreçmiş. Allah böyle taşınacaklara, ev yaptıracaklara falan sabır versin. Gerçekten çok zor. Tek başına olunca bir de daha da zor. Neden arkadaşlarımdan kimseden yardım istemedim dersen, kimse yardım etmedi diyormuş. Şaka şaka, şu an gülmeye bile halim ve mecalim. Ya kimsenin şeyini bozmak istemedim, düzenini bozmak istemedim. Gel bana yardım et, şunu şunu halledelim beraber. Kalk işini gücünü bırak, benim evime gel, eşyalarımı topla demek istemedim açıkçası. O yüzden tek başıma halletmek istedim. Allah şükür hallettik, elimiz ayağımız tutuyor. Öyle. Bu ev yaptırıyorum, evimi yaptırıyorum sürecinin kaçıncı videosu olur? İkinci videosu olur yüksek ihtimal. Bundan sonra ev turu gelir. Ee, eski ev turu gelir. Öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi ekstra gördüğünüz bir şeyler varsa şunu yaptır, bunu yaptır, burayı şunu yaptır, bunu yaptırma diyeceğiniz lütfen yorumlara yazın. Çünkü buna çok ihtiyacım var. Ama hızlı olun ki en azından süreç içerisindeyken bir şeylere dokunabilelim. Öyle. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.